Bulgaristan Schengen için hazır olmak istiyor. Bulgaristan Başbakanı Dimitar Glavchev, Schengen bölgesine katılım sürecinde ülkenin kara sınırlarında gerekli yeniden yapılanma için tüm hazırlıkların sürdüğünü belirtti. Vidin yakınlarındaki Romanya sınırındaki Tuna Köprüsü 2 sınır kapısında açıklamalarda bulunan Glavchev, olası bir katılım kararına yönelik organize bir çalışma yürütüldüğünü vurguladı. Glavchev, olumlu bir karar ihtimali doğduğundan bu yana Sınır Polisi, Gümrükler Ajansı, Ulusal Gelirler Ajansı, NAP, Sağlık Denetim Ajansı, RZE, Altyapı Ajansı, APA gibi tüm yapılar yeniden yapılanmayı sağlamak için uyum içinde çalışıyor. Hazır olmak istiyoruz ve ön hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Karar sonrası herkesin bu süreci nasıl yönettiğimizi görmesini bekliyoruz, dedi. Başbakan, Schengen üyeliği sonrası yük ve yolcu taşımacılığının sorunsuz şekilde yapılabilmesi için gerekli organizasyonların detaylı bir şekilde planlandığını ifade etti. Başbakan, Schengen'e olası katılımın 1 Ocak'ta gerçekleşmesi durumunda ek değişiklikler için 6 aylık bir geçiş süreci öngörüldüğünü açıkladı. Dün, yeniden yapılanmaya ihtiyaç duyan tüm yapılarla bir çalışma toplantısı gerçekleştirdim. Bu kadar yıl süren çabalar ve hükümetlerin gayretleri göz önüne alındığında bunun zor olacağını söylemek doğru olmaz. Vatandaşlar için çok büyük faydalar sağlanacak. İş dünyası için ise taşımacılar yılda 1,5 milyar avro tasarruf edecek, dedi. Glavchev, Bulgaristan'ın Schengen'e tam üyeliğinin 12 Aralık'ta Brüksel'de yapılacak AB İçişleri Bakanları toplantısında oylanacağını belirtti. Öte yandan AB üyesi ülkelerin büyükelçileri 1 Ocak itibarıyla Bulgaristan ve Romanya arasındaki kara sınır kontrollerinin kaldırılmasına yönelik bir ön anlaşmaya vardı. Başbakan, bu sürecin Bulgaristan ve bölge ülkeleri için önemli bir dönüm noktası olacağını vurguladı.